Milyonlarca vatandaşı ilgilendiren asgari ücrette ilk pazarlıklar on bir Aralık tarihinde başlayacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada yapılacak olan zammın hem işçiyi hem de işvereni memnun edeceğini söyledi. Peki Kocaelili vatandaşların iki bin yirmi dört yılı asgari ücret beklentisi ne?
Milyonlarca vatandaşı ilgilendiren asgari ücrette ilk pazarlık on bir Aralık tarihinde başlıyor. Peki Kocaelili vatandaşların asgari ücret beklentisi ne? Hükümet kanadı asgari ücrette tek zam planı üzerinden ilerlerken Kocaelili vatandaşlar asgari ücretteki tek zamın yeterli olacağını düşünüyor mu?
Yani olması gereken e, ilk altı aylık süreçte en az on dört bin lira, on dört bin beş yüz lira olması lazım. Yani ikinci altı aydan sonra da en az on sekiz bin lira olması gerekir diye ben düşünüyorum. Ama tabii bunu vermeyecekleri kesin. Yani bunun altında kalacak diye düşünüyorum.
Hükümet ne kadarlık bir zam yapar asgari ücrete? Ne bekliyorsunuz hükümetin yapacağı rakam?
Ya ben on dört buçuk on beş civarında bekliyorum.
on dört. Peki bu zam yeterli olur mu sizce?
Yeterli olacağını asla düşünmüyorum.
Peki şu an günümüz şartlarında yeterli olması için asgari ücretin ortalama ne kadar olması gerekir?
yirmi beş otuz civarında olması gerektiğini düşünüyorum.
E, hükümet şu an e, tek zam formülü üzerine çalışıyor. İki yıldır ara zam bekleniyordu. Peki sizce bir ara zam ihtiyacı doğabilir mi?
Ara zam ihtiyacı zaten doğacak ama yani yine yeterli olacağını düşünmüyorum asla.
Bekledim on altı.
on altı diyorum ben. Aynen.
Peki sizce ne kadar olması gerekir şu, şart, şu, şu anki günümüz şartlarınıza baktığınızda asgari ücret?
Yani şu an yirmi yirmi iki bin olması lazım ama öyle bir şey olmaz.
Siz ne bekliyorsunuz?
Şu anda yirminin üstünde bekliyoruz. Bu gerçek. yirminin altı zarar. Beklentimiz valla devletin hiç ne yapacağını bilmiyoruz ki abi, biz hesap yapıyoruz. Hesap çarşıya uymuyor. Yani zam gelse de bir sıkıntı yok. Bu yüksek fahiş fiyatların önüne geçilmesi gerekiyor. Çünkü girdiğimiz zaman bize otuz da versen, e, bugün kışa girdik, bir manto almaya kalksak iki katı, üç katı zam geliyor. Bize gelen bir kat ama her şeye gelen iki kat. Yine aynı şekilde sıkıntı çekiyoruz.
Yani vatandaşların peki geçinebilmesi için olması gereken rakam ne sizce?
Şu anki şartlarda yirmi bin. Yani bu yılbaşından sonra gelen zamlarla hesaplarsak yani ne olacağını biz de kestiremiyoruz. Çünkü yıl içinde de çok zam geliyor. Gıda sektörü olsun, yerli üretim olsun, yani bir de dışa bağlı olmamız çok sıkıntılı. Çok dışa bağlıyız. Yerli üretimimiz çok az. Yeterli değil. Cevap veremiyor.